otuz bir Mart isyanının, yani İstanbul'da bir şeylerin olduğunun duyulmasından sonra Selanik'teki üçüncü Ordu mudur o?
Selanik'te üçüncü Ordu var.
üçüncü Ordu.
Edirne'de ikinci Ordu var.
Şeyi unuttum ben, bu Hareket Ordusu ismi nereden geliyordu ya? Onun bir...
Onu Atatürk'ün verdiği söyleniyor.
Hayır, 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 onun bir şeyi
Ama
Yani şey
vardı.
Atatürk o dönemde çok
olarak
Hayır.
pasife,
kurmay başkanı. Ama
Hayır.
evet de pasifize edilmiş ve
hmm. Hayır, sonradan sonradan şey oluyor.
Hayır. Siz onlar.
Baştan aktif rolde. Yani benim
Başka bir şeydi. O trenin hareketiyle, istasyonla ilgili bir şeydi galiba. Fransız Armée de bir şey miydi, neydi? Efendim, ee, işte Hareket Ordusu İstanbul'a doğru yola çıkar. Hep karıştırılır bizde. Başında Hüseyin Hüsnü Paşa vardır.
evet.
E, fotoğrafını vermiştim, lütfen onu bir görelim. Hareket Ordusu'nun ilk kumandanı Hüseyin Hüsnü Paşa'dır. Mahmut Şevket Paşa o sırada daha yola çıkmamış Selanik'te. Ve e, Hüseyin Hüsnü Paşa efendim Yeşilköy'e <coughs> görüyoruz. Üst kısmı kesilmiş, bu Çanakkale'deki bir fotoğrafıdır. Başında Enveriye var.
Bugün resimler hep kesiliyor bugün ha.
Bugün anlamadım ben, resimler gidiyor. Ee, ortadaki kişi e, hareket ordusunu şeye getirir, Yeşilköy'e getirir. O arada bazı genç subaylar, e, paşam biz işte Mahmut Şevket Paşa'yı beklemeyelim, geldik şehre girelim, iktidarı ele geçirelim derler.
Hı.
Biz askeri serseri değiliz cevabını verir. Efendim ve Mahmut Şevket Paşa'yı beklerler. Sonra Mahmut Şevket Paşa gelir, ordunun başına geçer ve İstanbul'a girerler. Şimdi efendim,
Şey diyelim isterseniz, iki ordu var aslında. Hem üçüncü ordu hem ikinci ordu.
hı hı.
Yani başlangıçta üçüncü ordunun kurmay subayı Mustafa Kemal, ikinci ordunun kurmay subayı da Kazım Karabekir.
Evet,
Yani sonradan yirmi iki Nisan'da, yani aslında on altı Nisan'dan itibaren ilk birlikler Çatalca'ya geliyorlar.
evet.
Ama yani bekleniliyor, birlikler toplanıyor ve şeyi de söyleyelim. Yaklaşık elli bin civarında nizami asker var. Yani, yani normal asker var, profesyonel asker.
Nizami asker, yani düzgün birlikler, evet.
yirmi beş otuz binde gönüllü var. Bunların içinde Makedonya'da çete liderleri var. Yani Bulgar. <laughs> Bu iki görüş var. Bir, bunların getirilme sebeplerinden birisi ordu Makedonya'dan ayrıldığı için arkada eşkıyalık yapmasınlar <laughs> diye.
Onları da
Yani ne olur ne olmaz diye de getiriyorlar.
onları getir.
Tabii bir de ilk günlerde şey var. Meşrutiyet ilan edildiği için yani bir ittihat anasır, yani bir birlik fikri var.
Hı hı.
Yani Osmanlı birliği. Tabii bu bizde var aslında, öbür tarafta yok. Onu yani gayrimüslimlerde yok. Onun olmadığını sonradan göreceğiz. Yani yaklaşık yetmiş seksen bin kişilik bu kuvvet geliyor. Ve burada şunu söylemek lazım. Hemen hemen birçok kitapta şu yazar. Birinci Ordu İstanbul'da, Abdülhamid istese engellerdi.
Hı hı.
Kan dökülmesin dedi. Engellemesi bana göre mümkün değildi. Yani bu kadar bu kadar büyük bir gücü birinci orduyla durduramazsınız.
Yapamazsın, hayır, evet.
Birinci orduya da tamamen hakim değilsiniz.
Evet.
İkincisi yani gerçekten orada yani engellemeye çalışabilirdi ama. Ama Abdülhamid de yani o engel aklı başında yani iki ordu iki ordu ha yani orduyu birbirine kırdırmaz.
Aklı başına insandır, bilir. Bilir. Yani neticeyi tahmin etmiştir.
Ama engelleme şansı yoktu, onu söylemek lazım.
Bir de yani ordu dinler miydi, bir de o var.
Tabii. Yani kendine bağlı birlikler vardır.
Ordu dinler miydi, o var. Evet. O hassa alayıyla falan filan olmazdı o.
Hı hı. Yani saray birlikleri.
Sarayla onunla olmazdı.
Ama yani bunların gücü sınırlı. Yani şimdi isyan eden dört bin kişi, gelen seksen bin kişi.
Hı hı. Evet.
Yani çok büyük bir kuvvet. Zaten fotoğraflara baktığınız zaman çok düzenli birlikleri görüyorsunuz orada. Yani öyle resmi geçit yapıyorlar şehir içinde. Yani çok
Bir de o senin dediğin eşkıyalık etmesinler diye getirdikleri de var. Onlar da geçiyor.
var var.
Onlar çok komik.
Var onlar saz sakal karışık böyle ellerde tüfekler.
Evet.
Ve mesela o hareket ordusunun çok resmi vardır. Yani birçok kartpostal, resim, hareket ordusuyla gelmiş çete liderlerinin kartpostalları falan var.
Evet.
Yani böyle o dönemde çekilmiş. Yani görsel olarak çok zengin bir şeye sahibiz. Meşrutiyet ve hareket ordusu hakkında kaynağa sahibiz.
Sonra şunu da unutmamamız lazım. Abdülhamit ne taraftaydı? Aslında bu otuz bir Martçıları destekliyor muydu vesaire. Bir sürü insan diyor ki, yine söyledim, bir sürü insan dememem lazım.
Demeyin bir daha.
Birçok şahıs, e, tarihçi, e, mesela Mustafa Ragıp'ta da yazıyor bu. E, şeyde de Bahattin Şakir Bey'in bıraktığı vesikalarda da e, değişik dönemlere dair şu hatıralar çok enteresan mesela. Ahmet Rıza Bey, Doktor Reşit Bey,
Hanımefendi, İttihat Terakki döneminde yazılan hatıratı, yani hatıraların, hayır, onlar müdafaa maksadıyla, kendilerini savunmak maksadıyla yazılmışlardır.
güvenmemek gerekiyor. Tabii. Tabii bunlar, bunu göz önünde bulunduruyorum ama
Ta, tabii ki birinci derece kaynaktırlar. Fakat tam bir fikre şey yapamazsınız. Yani İttihat Terakki içerisindeki <clears throat> asker sivil çekişmesi var orada. Envercilerin, Talatçıların yani. Yazdıkları bile çelişir bazı konularda.
tabii mektuplarında görüyoruz şurada mesela gizli mektuplarında ee, enteresan gel-, gelgitler.
Evet.
Neyse, e, bitireyim demek istediğimi.
Evet.
Sonuç itibariyle o dönemin vesikalarına, mektuplarına, e, güncelerine, günlüklerine bakınca ister istemez şunu hissediyorsunuz. Abdülhamit sanki sessiz kalmayı te- tercih etmiş. Çünkü aslında o dönemde tam rüzgarın ne tarafa eseceği belli değil.
Hı hı. Tabii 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 tabii. Tabii.
Dolayısıyla bazı k-, kesimler dediğiniz gibi böyle Abdülhamit, e, hayranları ve onu böyle, e, bir yere koyanlar Abdülhamit'in aslında desteklemediğini iddia ediyorlar. Bazı taraflar, her zamanki sorunumuz bu zaten. Herkes bir tarafa çekmeye çalışıyor ve herkes çok siyah beyaz bakmaya çalışıyor.
Yok. Şimdi anlamadım yani.
Yani şöyle, bazıları diyor ki Abdülhamit destekledi. otuz bir Mart hatta yaptırdı, komplo teorileri gibi. Bazıları diyor ki sessiz kalmayı tercih etti. Ee, alttan alta şak, yani şey yaptı, alkışladı ama bir taraftan da real politik e, belli etmedi rengini.
Hı.
Ama bir gerçek var, sizin de demin altını çizdiğiniz. Çok büyük bir ordu geliyor. Bu adam, yani bu, bu padişah çok zeki bir padişah ve yani çok tecrübeli de bir insan. Kanuni'den sonra en uzun sultan olmuş ya da otuz üç yıl.
Yok.
Var başka sultan.
Avcı Mehmet aman yapmayın.
En uzunlardan,
En
Olur mu?
otuz,
En
uzunlardan biri diyelim.
en uzunlardan bir
uzunlardan biri.
Yani Orhan Gazi var.
tanesi.
Dördüncü Mehmet var.
Ya işte otuz üç yıl az bir zaman.
Avcı Mehmet, Avcı Mehmet var.
Mehmet var.
Ya en uzunlardan bir tanesi işte.
Kanundan sonra. <coughs> Yok, en uzun deyince şey yaptım, evet.
Onu. Dolay- Dolayısıyla çok tecrübeli ve rüzgarın nereye estiğini o dönemde hesaplamaya çalışıyor.
Evet. Efendim bir seyircimiz soruyor Ufuk Bey. Allah Allah. yüz sene önce ses kaydı var mıydı? Bu dinleteceğiniz şey montaj olmasın. Ufuk Bey tabii ki var Allah aşkına, yani olmaz olur mu?
E, sinema bile var.
Fono, sinema bile var, fotoğraf bin sekiz yüz kırklardan itibaren var. kırklarda, ellilerde.
Daguerreotipler.
Evet. Ee, fonograf ilk çıkan, kovan. Bu kovan kaydı da dinleyeceğiniz. Plak. Plağı da yapılmıştır aynı kaydın sonra. Taş plak olarak da vardır. Efendim tel, bant, e, makara bant, e, sonra dijital kayıtlar. Yani bin, e, bin sekiz yüz doksanların sonundan itibaren ses kaydı vardır. Şeyde. Ve bu da yani bilinen bir şeydir. Lütfen yani <clears throat> her şeye acaba var mıydı yok muydu diye bir şüpheci yaklaşmayalım.
Bir şey soracağım sadece.
Yani bizde yoktur o ama e, yani uyduranlar var. Belge uyduran tarihçiler Türkiye'de çok vardır.
Hatırat uyduruyorlar.
Efendim?
Hatırat uyduruyor.
Hatırat uyduran.
E,
Hatta adamcağız hayattayken, bir dakika siz de kesmeyin şimdi.
kesmiyorum, gösteriyorum.
O tarihi değeri yoktu. Yani ilmi değeri yoktur o kişinin.
Hayır, uydurma konusunda gösterdim size.
Hiç göstermeyin. Hiç göstermeyin ismini de. Ee, o kitabı hiç ismi göstermeyelim çünkü e, inşallah görmemiştir sevgili seyircilerimiz. O kişi e, Cumhuriyet döneminin bazı politikacıları daha hayattayken, yaşıyorlarken onların adına hatırat uydurmuştur.
Yani şöyle bir şey. Murat Bardakçı bir gün bir bakıyor. Murat Bardakçı'nın hatıraları piyasada. <laughs>
Veya Pelin Batu'nun Günlüğü diye bir kitap çıkıyor sizin adınıza.
Ya da onların ağzından.
O kişi onu yapmıştır. Hiç ismini şey yapmayalım. Hatta onun hakkında bir şey vardır. Patates mühründen sadrazam mührü kazıtır derlerdi patatesten. Patates mühür yaptırır. <laughs> Hatta Tamide veya Halim Efendi'ye yazdırır, altına basardı derlerdi pençeyi. Çok e, hoş bir mail. Ali Akarçay.
Aylardır Halil İnalcık'ı teke teke konuk etmenizi bekliyordum. Çağıra çağıra askere gittiğim günü bulmuşsunuz. Tebrik ederim, iyi yayınlar.
Çok güzel.
Efendim, hayırlı askerlikler diliyoruz.
<laughs>
Hayırlısıyla gidip dönersiniz inşallah. Evet, Mahmut Şevket Paşa'yı anlatıyoruz.
Yani bu dediğim gibi yani şöyle ciltlerce kitaptan daha önemli bir şey bu. Yani bir kere burada şunu görüyoruz. Abdülhamit'ten ne kadar nefret ettiklerini görüyoruz.
O baykuş diyor.
Yani denen baykuş diyor ya. Yani ve yani ve imajı görüyorsunuz. Yani orada çünkü hareket ordusu baştan yola çıktığı zaman meşrutiyet falan diye de çıkmıyorlar. Padişahı kurtarmaya gidiyoruz.
Bak konuşmada da şeriat istiyoruz, istiyorlar, ediyorlar falan diye bir şey yok.
Demiyor. Avcı taburları ifade edildi.
Abdülhamit'i suçluyor, onları kandırttı, şey yaptırttı.
Evet. Evet.
Sokağa döktürüyor.
Yani o ve yani bu gerçekten korkunç bir tarihi vesika. Yani bunu da montajlamış olmayasınız yani onu da derler ya.
Neredeyse onu söyleyecekler, evet.
<laughs> Yani şey olur. Tabii bu işte şahsi ilişkiler sayesinde ele geçen ve sonra kullanılır hale gelen önemli bir ses kaydı. Ve şeyi görüyorsunuz yani nasıl giriyor. Tabii Hareket ordusu İstanbul'a geldiği zaman yani İstanbul'a giriyor, iki gün çatışmalar sürüyor.
Hı hı.
Bir anda da hakim olamamıştır. Yani, yani kırk, kırk dokuz kişi galiba yanlış hatırlamıyorsam yani kırk dokuz elli kişi hareket ordusundan ölüyor.
Evet.
Yani iki yüz otuz civarında karşı taraftan yani isyan eden isyancı öldürülüyor. dört yüz küsür isyancı yaralanıyor. Yani çatışmalar iki gün sürüyor. İşte en son çatışmalar.
Evet.
Çünkü resimlerde şunu görüyoruz. Makineli tüfekler, toplar yani yalnızca şeyle girilmiyor. Ağır silahlarla giriliyor şehre. Yani çünkü isyancılar da isyan teslim oldukları takdirde öldürüleceklerini biliyorlar. Yani ve ardından da yani şehre giriliyor. Ve ondan sonra asıl tartışma başlıyor. Abdülhamit'in tahttan indirilmesi. Yani ikinci Abdülhamit'in. yirmi yedi Nisan'da ikinci Abdülhamit tahttan indiriliyor. Ve tabi orada şöyle bir şey anlatılır. Meclis toplantısı Yeşilköy'de yapılıyor o zaman.
Hı hı.
Hem Ayan Meclisi hem Milletvekili Meclisi, Meclisi Milli adıyla. Şey yapanlar, e, Abdülhamit tahttan indirilsin diyenler ayağa kalksın denilmiş. Bir kısmı kalkmış, bir kısmı oturmuş. Talat Bey orada, yani meşhur Talat Paşa, Silahbel'de. Şöyle sert bir bakış şey yapmış, e, kalkmayanlara. Onlar kalkmışlar. Said Paşa'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Kalkmayanlar var. Talat Bey evladım demiş. Biraz da şu tarafa nazar sarf etseniz onlar da kalksın.
Nazar buyursanız.
<laughs> Nazar buyursanız onlar da demiş kalksın.
<laughs> Biraz da şöyle bak da onlar da kalksın.
Ve böylelikle Abdülhamit tahttan indiriliyor. Tabi burada genel bir değerlendirme yaparsak otuz bir Mart bir irtica ayaklanması değildir. Yani bizim bugünkü bildiğimiz manada
Bak sen öyle diyorsun ama bir e, seyircimiz Sayın Kemal Şahin e, kaynak olarak da bu irtica değilse nedir diyorlar. Kaynak olarak, olarak da Wikipedia'yı gösteriyorlar. İnternetteki bir ansiklopedi. Kemal Bey Allah aşkına şurada dünya kadar kitap getirdik. Yani internette çoluk çocuğun yazdığı şeylere mi bakacaksınız?
Ya şş. Evet.
Wikipedia'ya canı isteyen herkes yazabiliyor. Ee, hep söylüyorum bunu. Yani internet ciddi araştırmak, araştırma yapmak için hiçbir şekilde kaynak değildir.
Sakıncalı.
Son derece yararlı, büyük faydaları olan bir buluştur internet. O derecede de zararları olan bir buluştur.
Evet. Özellikle Türkçelikte.
Yani Wikipedia, e, yani Wikipedia'yı kaynak göstermek en azından şurada saatlerdir bu konuyu konuşan bizlere hakarettir.
Ya şeyi söyleyelim. Ansiklopedi kullanmak istiyorlarsa tarih konusundaki şu anda en iyi ansiklopedi İslam ansiklopedisidir. Yani Diyanet Vakfı'nın çıkardığı.
İslam Ansiklopedisi, evet.
Orada her türlü şahıs,
Şimdi o ansiklopedi şanssız, niye biliyor musun? Bir grup onu isminden dolayı almıyor, elini sürmüyor.
evet.
İrtica ansiklopedisi sanıyorlar.
Yani o içinde evet, tarih, edebiyat, coğrafya, e, yani İslam dünyası ile ilgili her türlü madde başlığı olan ve çok büyük emeklerle hazırlanan ve bana göre Türkiye'nin yüzü akı olan bir ansiklopedidir.
Evet.
Yani böyle bir ansiklopediyi çıkardığı için e, bu çıkaran kurum e, çok büyük bir hizmet yapmıştır.
Evet, evet, evet.
Bilim adamlarının emeği, benim mesela benim de maddelerim oluyor Osmanlı tarihiyle ilgili.
Hı.
Yani hem çok uğraşıyoruz, birçok yanlışı düzeltiyoruz. Mesela daha önce çıkmış üç tane İslam ansiklopedisi var. Oradaki yanlışlar düzeltiliyor ve orada da on sekiz ayrı denetimden geçiyor. Yani çok önemlidir. Mesela orada gitsin oradaki otuz bir Mart maddesini okusun. Ee, Veya Hareket Ordusu'nu. Orada görebilirler. Yani sözlük kullanmama gibi ansiklopedi kullanmama geleneğimiz de var maalesef. Yani ben derslerde birinci sınıfta öğrenciye söylediğim şu. Gelip bana bir şey soracaksanız ama sormadan önce bir konuda araştırma yapacaksanız ansiklopediye bakın diyorum ya.
Gidip biraz araştırın.
İslam ansiklopedisine bakın. Ya şimdi geliyor mesela Cem Sultan hakkında hocam nereden bilgi bulabilirim? Ya git önce İslam ansiklopedisine bak.
Bu senin taleben mi?
Talebelerden geliyor.
Yani
Birinci sınıfta biz bunu ama şunu öğretiyoruz birinci sınıfta. Ansiklopediye bakıyor. Ansiklopedide hem bilgi var Cem Sultan hakkında hem de Cem Sultan'la ilgili daha sonraki geniş kaynaklar var. Yani ansiklopedinin bir faydası da budur. Yani mesela Hareket Ordusu hakkında diyelim.
bak işte al. Oflu diye birisinden mesaj. Bu sizin sesiniz iyi bir stüdyo çalışması.
Nasıl yani bu?
Mahmut Şevket Paşa kardeşim ne diyeceksin ya böylesine? Gülünür ancak. Ya Allah Allah.
Ben bu sorunun ya da bu e, cümlenin arkasındaki zihniyeti çok merak ediyorum. Yani niye böyle bir şey üretilmiş olsun ki?
İşte hiç şey yapmayın, hiç şey yapmayın.
Abdülhamit'e hakaret ediyor diye mi ya da Abdülhamit'e
Yok hakaret falan.
Hayır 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 uydurduğumu söylüyorum.
ya yok ama işte baykuş diyor diye mi?
Şimdi efendim birisi demiş ki ordumuzun teknoloji merakı şayanı dikkat. O zaman da son teknolojik muhtıralar varmış bakın. Ee, bu biraz önce dinlediğimiz Mahmut Şevket Paşa kaydı. Benim tahminim piyasaya satışa çıkmıştır.
Kovan olarak. Çünkü bugün bizde plak katalogları var. Yani o e, bin dokuz yüz altıdan itibaren zannedersem. Tam yanılıyor olabilirim. Yani beş veya yedi de olabilir ama bendeki en eski katalog bin dokuz yüz altıda ve en eskisi olduğunu söylerler onun. O zamandan beri taş plak katalogları vardır. Kim ne plak çıkartmıştır ama kovan kataloğu tam yok. Bilinmiyor ne çıktı. Tesadüfen elimize geçiyor.
Kovan plaktan eski mi sonra?
Eski kovan.
Eski mi?
Kovan ne biliyor musun? Şöyle bir şey kovan. Bak şurada göstereyim. Bilmeyen seyircilerimiz için onu keşke...
Metal böyle şey değil mi?
Metal değil, metal değil. Hayır, hayır. Laterna ile karıştırmayın canım. O Grek eğlence müziğidir.
Hayır. Hayır hayır böyle bir hmm,
Piş topraktır. Pişmiş topraktır. Plak var ya, taş plak bildiğiniz. O taş plağın silindirini düşünün. Şöyle bir şey, şu boy. Şöyle geniş, hatta genişliği de şudur. Onun bir makinesi vardır. Fonograf denir ona. Şöyle. Onun bir makinesi vardır. Fonografın. Fonograf. Şurada bir mil var. Alır onu böyle içine koyar. Şeyden. E, yani yuvaya geçirir. Üstten bu döner böyle. Plağın dönmesi gibi silindir dönüyor. O döne döne o iğne onun üstünden okur. Ama taş plaktan daha yumuşak. O yüzden pek kovan yok artık piyasada. Keşke getirseydim bir iki kovan. Ee, ve bu kovanlar da aynı zamanda ticari meta bunlar. Satışa çıkıyor.
Hmm.
Mesela Tamburi Cemil Bey'in bende iki tane kovanı var. Satışa çıkmış. Yani ve e, Orpheum Record'dan e, on dört yedi sene önce hmm. kovana çalmış. Bu çünkü bizde e, Türkiye'de ses kaydı geleneği epey eski ve zengindir.
He, nereye kadar iniyor?
Nasıl?
Müzik konusunda mesela.
bin dokuz yüz dört benim tespitim.
Dört müdür? Yani bin sekiz yüzlü yıllara inmiyor mu sonlarına?
dört benim tespitim. Bizde şimdi ha şu var Erhan.
Biz.
Evlerde özellikle paşa konaklarında bir fonograf merakı var. Yani bu cihazın hem kaydedenini getiriyorlar hem çalanını.
Hmm.
Yani recorder player ikisini de getiriyorlar. Çalıyor, çaldırıyor, üstadı çağırıyor, çaldırıyor. Sonra o dinliyor.
kaydediyor.
Kaydediyor, sonra onu dinliyor. Bunu yapanlar da var ama e, siyasi şeyler mesela darbe olmuş, ihtilal olmuş, padişah değişmiş, yeni hükümdar gelmiş. Hepsi için mutlaka bir plak ve kovan çıkıyor bizde. Çünkü marş besteliyor, efendim gidiyor birisi bir konuşma yapıyor, nutuk veriyor. Mahmut Şevket Paşa da büyük ihtimalle piyasaya çıkmıştır. Şeyden. Ya şöyle bir şey de dediğim gibi, bu böyle döner içinde.
Şey gibi tabii.
Şeyde.
Meşrutiyet olduğu zaman her yerde Enver Resneli Niyazi'nin resimleri vesairesi satılıyor.
Evet.
Ee, onun gibi olabilir tabii çünkü büyük bir hava var.
Evet.
Mahmut Şevket Paşa'nın ses kaydı diye.
Evet.
Veya kendileri de aldırmış olabilirler yani öyle değil midir?
Sanmıyorum ben. Sanmıyorum. Büyük ihtimalle piyasaya çıkmıştır.
Ama son derece hmm.
Çünkü mesela Marş'ta demin dinlediğimiz Marş'ta şeydi.
O plaktır o.
Piyasada satılan.
O taş plaktır o.
Plak mı?
Şeyin, Hanende İbrahim Efendi'nin şeyidir.
Yaprak uyuyakalacak.
Evet efendim. İttihat Terakki'ye devam ediyoruz.
Bir şeyi bir değerlendirelim isterseniz.
otuz bir Mart'ın bir değerlendirmesini yap otuz bir Mart'ın.
Yani otuz bir Mart ne? Yani şimdi otuz bir Mart, yani o başta da söylemiştik, tekrarlıyoruz.
Hı hı.
Bu harekete, yani bu isyana irtica hareketi diye ismi İttihatçılar vermiştir. Yani çünkü resmi şeyler bile var mesela. Hareket ordusundan sonra çıkan kanunlar var.
Evet.
Harekatı irticaiye katılan askerler falan diye çıkıyor. Yani burada tabi irtica din, dinle ilgili bir şey değildir.
Hı hı.
Abdülhamit dönemine geri dönüş.
Yani şeriat getirme hareketi değil, Abdülhamit hareket dönemini geri getirme.
Şeriat değil. Değildir. Getirme harekettir.
İrtica, gericilik, geriye e, özlem, geri hasreti, geri e, geriye yaşayabilme hayali.
Hı hı. Geriye.
Ama geriden kasıt Sultanahmet dönemi.
Evet.
Ama tabii slogan olarak arada gruplar var, şeriat isteriz diye orada
A, tabii var.
O kullanılıyor.
bağırıp çağıran.
Ama irticacı
Zaten
O yüzden sanıyorum da bir sürü insan ha, ha yine taktım bir sürüye.
diye onu şey yapmıyorlar.
yani birçok insan
Ya
Bir daha ay desenize şöyle çok güzel oldu.
ha bazen bazı şeyleri takıyorum. Yani insanlara saygısızlık etmek istemiyorum. Sadece birçok diyeceğime, belki biliyorsunuz benim böyle şeyler ve şeyler <laughs> bazen patlıyor ya. Belki de çok e, demeye e, dememeye çalıştığım için sürü çıkıyordur ama neyse, seyircilerimizden özür diliyorum. Asla bir saygısızlık olarak değil, sadece ağız alışkanlığı. Sürü kelimesi bayağı bir e, oturmuş vaziyette gördüğünüz gibi. Neyse, evet, yani o sloganlar orada var. Sloganlar gazetelerde de
kullanılıyor.
Erhan'cığım sen şey yapmadan sevgili seyirciler her programda rica ediyorum.
yazılmış.
Yani önümüzdeki haftadan itibaren zaten devamlı aynı adresten gelen mailleri bloke edecek.
Hı.
Arkadaşlar çalışıyorlar. Aynı soruyu on beş kere yirmi kere gönderseniz ben buna cevap vermem. Bunu başta da söyledim. Yani siz inatçıysanız ben de inatçıyım. Çünkü cevap alabilmek için devamlı aynı soruyu göndererek başka seyircilerimizin sorucu, sorularını önlemeye hakkınız yok. Bu server'ın da bir e, istihap haddi var. Doluyor, kilitleniyor. Bu sorulara hiçbir şekilde cevap vermem. Çünkü başkalarının e, cevap alma hakkını engelliyorsunuz. Ha, bütün soru, sorulara cevap verebiliyor muyuz? Hayır. Çünkü binlerce geliyor.
Şu anda kaç yüz oldu?
Ne yüzü?
Öyle mi?
Ne yüzü? Ka- ne kaç yüzü? Efendim, ee, fakat yani zaten kilitli ağ çalışıyor dolduktan sonra.
Çok gelince daha da çok.
Çok gelince de ağ zaten
Bloke oluyor.
Ama her hafta söylemenize rağmen yine ısrar.
şey oluyor. Ama bu sorulara ben cevap vermem. Fakat arkadaşlardan rica ettim. Aynı adresten gelen, yani aynı I P numarasından gelen diğer maili otomatik atacak.
Hı.
Yani ya ne alakası var?
Devamlı ne gerek var elli kere aynı şeyi göndermeye?
Görmüyorsunuz belki.
Vermiyorum canım. Görüyorum, hepsini görüyorum. Ama hepsine cevap veremiyoruz tabii ki. Seçmece birine tıklıyoruz, öyle veriyoruz ama böyle ard arda aynı adresten gelenlere inadıma cevap vermiyorum.
Bir de açamıyorsunuz tabii.